Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üç boyutlu lale modeli çalışacağız. Gördüğünüz gibi lalelerim çok tatlı arkadaşlar. Bunun için polyester makrome ip kullandım. iki milim kalınlığında ve üç numara tığ kullandım. Spagetti yarndan almıştım arkadaşlar. Şu an bobinlerimi size gösteremeyeceğim. Şöyle küçük küçük e, haldelerdi. E, Yalnız ben onları e, sardığım için şu an göstermiyorum size. İki renk kullandım. Çok az ip gitti. Birer tane e, farklı renklerden alırsanız e, yetecektir. Tabii set halinde örecekseniz her bobinden ikişer tane al, alırsanız daha iyi olur. Yani dörtlü altılı örecekseniz ikişer tane bobin yeterli olacaktır. Çok az ip gidiyor çünkü. Ee, bu şekilde lalelerimizi örmeye geçelim isterseniz. Ee, ondan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hadi şimdi modelimize başlayalım. Hemen şöyle yapımına geçelim şimdi. Bakın ahşap tabanımızı alıyoruz. Ön yüzü bize bakacak şekilde tutuyoruz. Ve öncelikle yapraklarla, yani yeşil renkte başlıyoruz. Şöyle aldım ve iki tane zincir çektim. Hemen zincir çektiğim noktaya ikili trabzan yapıyorum. Ve burayı çift sayıyorum. Şimdi yanındakine tek yapacağım. Tek, tek ikili trabzan öreceğim. Hemen yanına çift öreceğim. Bakın hemen yanına şöyle çift trabzanımı örüyorum. Arkadaşlar bir tek bir çift bir tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar şöyle ikili trabzanlarımızı öreceğiz. Bakın çift batmıştım. Hemen yanına tek batıyorum. Tekrar çift batıyorum. Aynı noktaya iki tane ikili trabzan. Bakın doladım tığımı. Aynı noktaya şöyle alıyorum. İlk iki boğumu geçirdim. Sonraki iki boğumdan da şöyle ipimi geçirdim. Tekrar son kez göstereyim. Bir tek trabzan, yani bir tane trabzanı buraya battım. Hemen yanına çift trabzan. Yani aynı noktaya iki tane trabzan. Tığımı doladım. Aynı noktaya bir tane daha. Bu şekilde şu başlangıç kısmına kadar geleceğim. Şu son kısımda tek batmamız gerekiyor. Çünkü çiftle başladık. Tekle bitirmemiz gerekiyor. Şimdi hızlıca örüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şöyle çiftle başlamıştım, tekle bitirdim. Hemen şuradaki bakın bir iki zincir çektiğim kısmın tepesinden, yani ilk trabzanımın tepesinden şöyle kaydırma yapıyorum. Hemen bir sıraya geçeceğim. İki zincir çekiyorum ve yine şu dip noktaya bakın, şu kısma şuraya batıyorum. İkili trabzan örüyorum ve araya bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya, yani bu noktaya iki tane daha ikili trabzan öreceğim. Bu şekilde iki tane trabzanımızı ördük. Şimdi yine bir zincir çekiyoruz. Arada bir boşluk bırakıyoruz ve diğer kısma. Pardon, arada iki tane boşluk bırakıyorum diğer kısma. Bir boşluklu halini denedim arkadaşlar ben. Biraz marullanma oldu. O yüzden arada iki boşluk bırakmaya karar verdim. Sizler ipiniz çok inceyse, kalınsa artık hani gidişata göre arada bir ya da iki boşluk bırakın. Önce birkaç sıra ördüğünüzde zaten şöyle dalgalanmalar oluyorsa benim gibi iki tane boşluk bırakabilirsiniz. Bu ipinize göre değişir çünkü. Şimdi araya bir zincir çektim. Yine aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan örüyorum. Yani her boşluğa arada iki boşluk bırakarak diğer kalan kısımlara dört tane trabzan batmış oluyoruz. Bakın toplamda bir boğuma dört tane ikili trabzan ördük. Şimdi yine bir zincir çekiyoruz ve iki tane boşluk bırakıyoruz. Şu kısma yine toplam dört tane arada bir zincir olacak şekilde trabzanımı öreceğim. Bakın ikinci trabzanımı ördüm ve araya bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı noktaya iki tane yan yana ikili trabzan örüyorum. Şimdi bir zincir çektim. İki tane boşluk bıraktım ve üçüncü kısma yine ikili trabzanımı ördüm. Tekrar aynı noktaya örüyorum ikili trabzanımı. Şimdi iki tane ikili trabzan oldu bakın. Arasına bir zincir çektim ve hemen aynı noktaya yan yana iki tane trabzanımı örüyorum. Yani maksadımız lalelerimizin yaprak görüntüsünü oluşturmak. Lalelerimizi bu oluşturduğumuz zincir boşluklarına yapacağız. Şimdi sıra sonuna kadar ben bu şekilde ilerliyorum. Aralarda iki boşluk bırakarak e, bu şekilde iki trabzan yan yana, arada bir zincir çekiyorum ve iki trabzan yan yana şeklinde e, sıra sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. Daha sonra lale yapımına geçelim.
Arkadaşlar bakın son kısmı da ördüm. Arada şöyle bir e, iki tane boğum görünecek. Normalde biz bu kısımları saymıyoruz ama burada sayacağız. E, şimdi buradayken karşıya birleştirme yapmıyorum. E, ipimi direkt bir zincir çektikten sonra buradan çıkartıyorum ve karşının şu iki zincirli kısmın tepesinden kaydırarak geçiriyorum. Bakın buradan da şöyle karşı noktanın zincir çektiğim kısmın boğumundan geçirdim. Şimdi burada şöyle tekrardan ön kısımdan alıyorum. Artık bunu arkada e, düğümleyeceğim, monteleyeceğim. Şimdi diğer ipimi alıyorum ve herhangi bir yerden başlayacağım. Ama lale oluşturduğum yerlerden, yani şu ikili trabzanın orta kısmından başlayacağım. Burada direkt şöyle iki tane zincirimi çekeceğim. Pardon, üç tane zincirimi çekeceğim. Şu ipimi arkada yürüterek devam edeceğim. Şimdi buraya arkadaşlar toplamda altı tane e, iki trabzan örmemiz gerekiyor. Şimdi bunu bir tane sayıyorum. Yani beş tane ikili trabzan örüyorum. Aynı noktaya. Bakın iki oldu. üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde altı tane trabzanımı ördüm ve uzatıyorum e, ipimi. Hemen şu sondaki boğumdan, bakın sonuncu ördüğüm kısımdan bu ipimi alıyorum ve sıkıştırarak geçiriyorum. Burada hemen üç tane zincir çekiyorum yukarıya doğru ve bakın şurada orta hattan bu beş, altı tane oluşturduğum trabzanların ortasından şöyle arkadan gelecek şekilde sık iğne örüyorum. Sık iğnenin tepesine üç tane daha zincir çekiyorum ve aynı noktaya yine bakın aynı noktaya bakın şu boşluktan çıkıyorum. Aynı noktaya yine bir e, sık iğne örüyorum ve son kez üç zincir tepeye çıkıyorum. Tekrar geri dönüyorum aynı boşluğa ortadaki hattan ve yine sık iğne yapıyorum. Şimdi buradayken iki zincir çekiyorum ve bu gülümü buraya monteliyorum, birleştiriyorum. Bakın şöyle bir üç boyutlu laleler oluşuyor. Şimdi tekrardan iki zincir çekiyorum. Aralarda, bu ara kısımlarda hep iki zincir çekiyoruz. Tığımıza doladık. Bakın diğer boşluğa geldim. Bu ortadaki boşluğa altı tane ikili trabzan örüyorum.
Altıncı ikili trabzanımı ördüm. Uzattım. Karşı noktanın, bakın ilk trabzanın tepesinden. İlk trabzanın tepesinden bunu çekiyorum. Biraz sıkılaştırıyorum. üç tane zincir çekiyorum. üç zincirimi hemen orta hatta sık iğne ile birleştiriyorum. Sık iğne yaptım. Yine üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı noktaya bu şekilde battım. bir, iki, üç ve aynı noktaya tekrardan birleştirdim. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bu lalemi buraya bağlıyorum. Yine iki zincir çekiyorum ve diğer kısma geldim. Gördüğünüz gibi üç boyutlu lalelerimiz bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Çok tatlı bir görüntüsü var. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayacağız. Daha sonra şu kısımları kapatacağız arkadaşlar. Öncelikle lalelerimizi bu şekilde örelim. Size son kez göstereyim bakın. altı tane ikili trabzanı aynı noktaya örüyorum. Şöyle üç, dört, beş ve altı. altı tane ördüm. Karşı noktadan, bakın karşı noktadan uzattım, boğumu çektim. üç tane zincir çekiyorum. Orta noktaya sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar üç zincir, bir, iki, üç, orta noktaya sık iğne. Tekrar üç zincir, orta noktaya sık iğne. Şimdi iki zincir çektim ve bunu buraya bağladım. Bu şekilde sıra sonuna kadar lalelerimizi yaparak ilerliyoruz şimdi. Arkadaşlar son kısımda da şu kısma sık iğnemi bağlıyorum ve son olarak şöyle iki tane zincirimi çekiyorum. Ve bakın şurada şu kısımdan hemen e, şu oluşturduğum ilk yer var ya, şurası. Şuradan bakın şuradan battım ve kaydırdım. Daha sonra ipimi burada keseceğim ve arka kısımlara doğru e, geçireceğim.
Şöyle kestim ve bunu arkaya çekiyorum. Arkada da düğüm yapacağım ve ipimi tamamen kaybedeceğim. Ve bitişimiz de bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi lalelerimizi oluşturduk. Arkadaşlar son olarak şöyle şu kısımları kapatacağız. Herhangi bir yerden şöyle ipinizi geçirin. Arka kısımdan ipinizi alın. Şöyle öne doğru geçirdik. Ve burada şöyle kaydırma yaparak arkada da ipimizi şöyle alttan yürüterek bakın şöyle kaydırma yapacağız. Amacımız bu boşlukları kapatmak. Bakın ipimi arkada bu şekilde geçiriyorum. Kaydırıyorum. Tekrar aldım, kaydırdım. İpimi arkadan geçiriyorum, yürütüyorum. Bu şekilde kaydırma yaparak bu kısımda hoş bir görüntü elde etmeye çalışacağım. Evet. Hızlıca sıra sonuna kadar kaydırarak ilerleyelim şimdi. Bakın son kısımdayım arkadaşlar. Son kısma da yine şu başladığım yere yapıyorum. İpimi burada çekiyorum. Ve şu karşıdan şöyle alalım, almaya çalışalım. Evet, biraz sıkı olmuş başlangıç noktam. Bu kısmı çok sıkı yapmazsanız zorlanmazsınız arkadaşlar. Şöyle ipimizi geçiriyoruz. Evet. Bu şekilde geçirdik. Şuradan da üst boğumdan alıyorum bakın. Karşı tarafın üst boğumundan geçiriyorum. Ve daha sonra bu ipimi şöyle alttan alacağım. Çekmeye çalışacağım. Evet. Sanırım çektim. Evet. Daha sonra bunu arkada monteleyeceğim. Gördüğünüz gibi herhangi bir boşluk kalmadı. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz burada bitti. Çok güzel bir bardak altlığı oldu. Bunlardan dört, beş, altı tane örebilir. Misafirleriniz geldiğinde bu şekilde çok tatlı, çok güzel sunumlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel laleler oluştu. Ee, ve çok kolay, oldukça basit bir model. Öreceklere şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.